Günaydın, hayırlı sahurlar arkadaşlar. Saat beşe geliyor, kalktık. Kahvaltı hazırlıyoruz Memoli ile birlikte. Aa. Sahur için kahvaltılıkları çıkarttım arkadaşlar. Şöyle biraz peynir çıkarttım. Salatalık, domates, tahin pekmez, yumurta da haşladım, yumurta tok tutuyor diye. Bizim sahur, ilk sahurumuz bu şekilde oldu. Rabbim herkesin orucunu kabul etsin inşallah. Yeni bir günden herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Az önce evi toparlıyordum, başıma gelenlere bakın. Perde elimde kaldı. Storun şu ipini çekerken sen düş. Üzüldüm. Bakın şöyle tam anlamıyla yırtıldı. Bir de bakın bu tarafı daha uzun, şurası daha kısa. Şimdi dışarıdan yamuk yumuk duruyordur. Buradan bakınca bile öyle. Ben bir perdeciye sorayım bakayım bunu yapabilir mi? İnşallah yapar yani, yazık olur perdeye. Burada tanıdığım bir perdeci abi var. Bir sorayım bakayım. İnşallah yapar ya. Sabah sabah aksilik. Ee, şeyi balkonun kapısını açtım. Camı açtım, dedim ki ev bir hava alsın. Ee, dün ayakkabıları yıkamıştım. Ee, kurudu dedim, olsun yine de hava alsın ayakkabılar. Beyaz ya, hemen kirleniyor. Onlar öyle hava alsın dedim. Nöbet gününde işe gittim ya, Koton'da bayağı indirim vardı arkadaşlar. Ee, özellikle gömleklerde, montlarda, sezon sonu ya. Çok güzel bir gömlek buldum. Çok yakıştırdım kendime. Şöyle yakası bu şekilde. Bakın. Çok yakıştı bana. Üstümde çok beğendim. yüzde elli indirim vardı çoğu gömlekte. Hemen göstereyim size. üç yüz elli liradan yüz yetmiş beş liraya düştü nakit fiyatı. Şöyle alayım dedim. Kolları da şöyle bol geliyor. Şu kısımdan dar. Ama gerçekten çok asil durdu. O yüzden dedim ki hazır yakışmış bir şey bulmuşken, fiyatı da yüzde elli indirime girmişken alayım. Koton'un gömlekleri gibi yok. Yani her mağazanın gömleği güzel ama Koton'un gömlekleri bence ömürlük. O yüzden annem de sürekli Koton'dan alır. Koton'un indirimini takip eder. Şimdi bunu makineye atarım. Siyahları yıkayacağım. Gömleği de makineye atarım. Birazdan da Mira gelir arkadaşlar. Aşağı iner onu alırım. Marketten de birkaç alacağım var iftar için. Onları alırız, sonra eve döneriz. Mira okuldan geldi arkadaşlar. Servisten aldım onu. Dönüşte Hakmar'a uğradık. Mira kollarını yukarı kaldır istersen. Heh, onu da aferin.
Kaldırabilir misin?
Kalkıyorum.
Aferin sana. Aferin. Benim kızım büyüdü artık ya. Dedi ki anne bu çok güzel kinetik kum. Zaten bu kinetik kum, oyun hamuru böyle şeyleri çok seviyor. Şimdi ne yapıyorsun Mira?
Teste yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Teste.
Ay köfte yapıyormuş kızım bana ya. Aferin sana kız. otuz liraydı kinetik kum. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Bak orada kalıplar var. Kalıpları da bastırabilirsin.
Kalemle.
Evet. Biraz oyalanır bununla. <laughs> Usta ya usta. <laughs> Aferin kız sana. Mira'yı çek diyorsunuz, sizin için çekiyorum. Çok çek diyen oluyor. Akmar'dan şöyle bezelye alayım dedim. Yemeğe katarım diye düşündüm arkadaşlar. Bir de sarımsağım hiç kalmamıştı. Şöyle biraz da sarımsak aldım. Şimdi hemen şöyle patateslerimin kaynamasını bekledim. Patateslerim kaynadı. Şöyle yavaş yavaş köftelerimi atayım dedim. Buzdolabında bekliyordu bunlar. Bezelyelerimi de atayım. Bir güzel pişiversinler. Biraz pul biber atacağım. Biraz tuz atacağım. Buzluktan kuru domates çıkarttım arkadaşlar. Biraz da domates ekleyeceğim. Böyle taze taze kuru domateslerden de ekleyeyim. Bu pişe dursun. Şimdi pilava geçeyim. Bunun yanına da pilav yaparım dedim. Şöyle üstünü kapatayım.
Anne, senin sözün var.
Ne sürprizim var bana prensesim?
Var.
Mira koltukta uyuyakaldı arkadaşlar. Üstünü örttüm. E, Mira kumla oynarken ben de dedim ki yemek işini halledeyim. Bir de geldim buraya ki kumları böyle sehpanın üzerine, orta sehpanın üzerine, televizyon sehpasının üzerine böyle kumlar var ya, görmeniz lazım. Her tarafa saçılmış, yayılmış haldeydi. E, böyle tepki vermedim ama e, girince şok oldum açıkçası. Sonra işte birlikte topladık. Mira okuldan gelmeden önce ben şöyle eve bir süpürge çekmiştim. Mecbur yeniden çekilecek. Çünkü her tarafta bir şeyler böyle kabasını aldım ama şimdi Mira uyanmasın diye e, süpürmedim. Uyansın. Şöyle bir evi bir güzel bir daha süpürmem lazım ama bana da ders olsun, kinetik kum salonda oynanacak bir şey değilmiş. Ya balkonda oynasın ya da dışarıda oynasın. E, normal kum kadar dağılmıyor ama hamur gibi böyle parça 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 parça. Bayağı da hevesini aldı olsun ama dediğim gibi e, ya evi hiç süpürmeden oynanması lazım ya da tam balkonda, yani balkonluk yazlık bir oyun. Mira'yı bu arada ben öğlenleri artık uyutmamaya çalışıyorum. Çok fazla uyutmuyorum. Kendisi uyursa uyur ama kendisi uyumazsa hiç uykuya zorlamıyorum arkadaşlar. Çünkü nasipse üç yaşına gelecek Haziran'da. E, artık yavaş yavaş uykunun bence kesmenin zamanı geldi. Tabii o çocuğa bağlı. Mira'yı böyle uyutayım mı seni deyince hayır anne ben uyumak istemiyorum diyor. O yüzden ben de zorlamıyorum. Uyumayınca erken yatıyor. Mesela sekiz, sekiz buçuk, dokuz. Maksimum dokuz buçukta yatıyor. Ama e, güzel erkenden yatması ama böyle işte yedi gibi altı gibi o kadar bir huzursuzluk, huysuzluk yapıyor ki uykusu geldiği için size anlatamam. E, bu dönemler böyle geçecek sanırım. E, bu arada herkese hayırlı Ramazanlar. Ben Ramazan ayını çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten Ramazan bir huzur, bir bereket. Gerçekten inşallah kolaylıkla tutarız oruçlarımızı. Tabii ilk günler zor oluyor ama sonra insan alışıyor. Zaten oruçta da doğru düzgün iftar saatinde bir şey yiyemiyorsunuz. Bir çorba, biraz yemek. Gözüm doymuyor benim ama öyle oluyor genelde. Allah tüm oruçlarımızı, ibadetlerimizi kabul etsin inşallah. Herkesin sıcacık bir yuvası olsun inşallah. Sıcacık bir ortamda yaşasın inşallah. Ee, bilmiyorum gördünüz depremzedelerin e, yağmurdaki hallerine çok üzüldüm. Gerçekten bu bizim başımıza da gelebilir. Herkesin başına gelebilir. Biliyorsunuz Büyük İstanbul depremi bekleniyor. Sonumuz da belli değil. Sanki yine devam ediyoruz. Hiçbir şey olmayacakmış gibi yaşamaya devam ediyoruz. Bizim apartman yöneticimiz başvurdu arkadaşlar. Önümüzde bin kişi varmış sanırım. Gelip bakacaklar apartmana. E, apartman yöneticimiz hatta buranın müteahhitini bulmuş. Gitmiş demiş ki yani bakın hani e, böyle böyle hani deprem olacak. E, binanızı kontrol ettireceğiz. Binanızdan emin misiniz?
E, demiş hani hiç şey yapmayın, tereddüt etmeden evinize oturabilirsiniz, çok rahat edebilirsiniz demiş adam ama bilmiyorum artık ben kimseye güvenmiyorum o konuda. Neler neler biliyorsunuz, depreme uygun evler hepsi yıkıldı. Gelsinler baksınlar işte e, alsınlar bir ölçü bir şeyler. İnşallah evde bir problem bir sorun çıkmaz da depreme dayanıklıdır ev. Yöneticimiz dedi hani belli miktar para istiyor. Ay ben dedim hani para gerçekten hiç problem değil. E, çünkü bu can yani bir şekilde para verilir. E, ne kadar olduğu da belli değilmiş zaten sanırım. Bizim için e, sorun değil. Zaten herkes de kabul etti. Burada bu apartmanda herkes ev sahibi. En güzel yanı bu. Bir tane kiracı vardı. O da çıkıyormuş. Ev sahibi geliyormuş. Bizim üst kattaki sadece kiracıydı. O da çıkıyor. Ev sahibi geliyor. Yani artık tamamen ev sahibi olarak kalacağız. O şey açısından güzel oluyor. Mesela bir şey yaptırırken, ettirirken hani diyorlar işte ben kiracıyım falan, ev sahibine sormam lazım. Ama herkes ev sahibi olunca artık herkes elini taşın altına koyuyor. O açıdan güzel oluyor arkadaşlar. Ben şimdi e, perdeyi de düşünüyorum. Perde iyicene yırtıldı. E, story çıkarabilsem şimdi perdeciye giderim ama story çıkaramıyorum. Neyse Mehmet gelsin bakalım. O da büyük ihtimalle iftar saatine yakın gelecek. E, Ramazan'ın da ilk günü. O yüzden perde işi sanırım yarına da kalabilir. Olmadı yarın bir perdeciye gidelim biz arkadaşlar. Bu perde çünkü akşam ne olacak? Kapanmıyor, etmiyor. Güneşlik olmayacak. Mecbur şu kanatları şöyle çekerim akşam. Ne yapalım?
Tezgahı da toparladım. İlk iftar menümüz hazır çok şükür arkadaşlar. Vallahi toplu mutfak gibisi yok. Evde mis gibi yemek kokuyor. Bizim ev halkı çok seviyor böyle köfteli, patatesli, bezelyeli yemeği. Çok güzel görünüyor gerçekten. Şöyle çorba yaptım. Çok fazla yapmadım yarına kalmasın diye. Pilavım. Pilav soğudu. Yapalı epey oluyor. Güzel demini alsın dedim. Salatam. Salatanın sosunu koymadım. Mehmet gelirken sağ olsun pide getirdi. Ve Ramazan'ın olmazsa olmazı hurmamız da burada. Birazdan tabağa koyacağım. İçecekleri de hazırladım. Çayımı demledim. Mehmet şalgamla kola getirdi. Bugünümüze şükürler olsun. Rabbim bugünümüzü aratmasın inşallah. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.